Arkadaşlar dün gece evde oturuyordum. Tam akşam oldu, yatacaktım işte, saat on muydu on bir buçuk muydu neydi işte. Tam yatağa girdim, bir baktım telefonum çalıyor. Telefonu bir açtım, Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanım efendim ne oldu ya dedim. Emirhan dedi sana çok özel bir görev vermiştim sana, hatırlıyor musun dedi. Örümcek adam olmuştun dedi. Evet ben de dedim hatırlıyorum dedim. Sana yeni bir görev veriyorum dedi. Ben de ne dedim? Şu telefon kulübesine giriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi tata. Oğlum ne oldu la? Ya arkadaşlar bir saniye, Cumhurbaşkanı acaba yanlış mı söyledi? Bir dakika, ben mi yanlış yaptım? Şimdi şunun içine giriyoruz, Süpermen'e basıyoruz ve Süpermen'im. Yo, oğlum nasıl uçuyorum, şuna bakın arkadaşlar. Süpermen. Allah dur dur dur, kafamı binaya çarptım. Oğlum tabi arkadaşlar biliyorsunuz ki örümcek adam ve Süpermenseniz eğer bu hayatta e, önemli bir konuda bir şeyiniz olmalı lazım. Önemli bir konu var arkadaşlar, o da böyle uçarken kafanızı binalara çarpabiliyorsunuz. Oğlum bu binalar kim koydu buralara ya? Ben kafamı çarpayım diye mi buralara koydunuz bunları? Vallahi gözlüğüm kırılırsa hepsinin hesabını sorarım buralardan. Oğlum ne kadar güzel uçuyorum ya, Allah'ım ne kadar yakışıklı oldum, şu tipe bir bakın arkadaşlar. Ya Süpermen oldum da benim niye Süpermen olduğumu şimdi tekrar size söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şehre düşmanlar geliyor, böyle kötü insanlar geliyor. Gördüğünüz gibi gözlerimde böyle lazer atabiliyorum. Gördünüz mü? Süpermen olduğum için böyle gözlüklerim kızarıyor ve bir anda gözlüklerimden lazer fışkırıyor, böyle insanları öldür. Ana araba var lan burada. Oha araba ne kadar güzelmiş. Benim olsun mu bu? Bu benim olsun mu? Süremiyoruz ki ya. Oğlum yalnız şimdi siz de hiç demiyorsunuz oğlum, zaten uçabiliyorsun, ne gerek vardı. Bir dakika, şu düşman mı lan? Şu düşman mı lan? Ya arkadaşlar bir de vurması çok zor ya, örümcek adam ki gibi değil. Yalnız siz de hiç söylemiyorsunuz zaten Süpermensin oğlum uçabiliyorsun diye. Arabaya ne gerek var diye hiç konuşmuyoruz benimle ya. İnsan bir söyler yani. Gördüğünüz gibi aha düşman düşman düşman. Öldür bunu, öldür öldür. İçeri giremeden öldürmem lazım. Çünkü içeri giren herkes Süpermen oluyor. Ya oğlum girdi içeri ya. Buraya gel. Aha ateşi öldü lan, vallahi öldü. Kaç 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 kaç. <laughs> Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ altta güç seviyesi var. Güç seviyesi şu an benim iki, beş olduğunda yeni bir tane Superman kostümü açılıyor. İşte yedi olduğunda tekrar. Oha. Oğlum ne güzel düştüm lan yere. Durun durun şunları öldüreyim. Burası da antrenman yeri gibi bir yer. Burada herkes antrenman yapıyor. Şimdi bir dakika bir şey deneyeceğim. Oho oğlum yere düşünce ne güzel bir animasyon oluyormuş. Benim bundan hiç haberim yoktu ya. Arkadaşlar yanlışlıkla keşfettim. Acaba daha başka güçlerim var mı? Üf ya şuna bakın ne kadar güzel. Allah'ım ya çok fena gaza geldim şu an. Ne yapsam ki ya? Durun durun şu düşmanları bir öldüreyim, bir saniye bekleyin beni arkadaşlar. Aha gelin lan buraya, gelin lan buraya. Ölün oğlum ölün. Oğlum şu yere düşme efektini çok sevdim de bir dakika bir saniye arkadaşlar, yani sürekli yere düşme efektini çok sevdim diye de onunla da oyun oynanmaz yani. Şunları bir saniye öldürmem lazım. Ya oğlum ne biçim ya arkadaşlar, ateş edemiyorum, beceremiyorum ya, ne kadar zor. Ama neyse durun durun, vurdukça güç levelim artıyor, sağ alttan da takip edebilirsiniz. Oğlum bu çocuk ne yapıyor?
Emirhan abi, Emirhan abi dur dur, bana vurma abi. Bana vurma.
Oğlum bana vurma diyor, vurmadım sen niye beni öldürdün? Ya Allah'ım ya. Bir de ölünce arkadaşlar şey gidiyor ya, kostüm gidiyor, tekrar yapacağız. Aa, hem Superman var hem Supergirl var. Dur bir dakika, şurası da antrenman yeri, böyle bunlara vurdukça böyle güçleniyoruz da hiç şey artmıyor. Güç leveli artmıyor. Oğlum o zaman yürüyün gidin, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, milleti öldüreceğim, düşmanları öldürmeye geldim. Cumhurbaşkanı bana dedi ki git oğlum düşmanları şehirden kurtar dedi. Git şu şehirdeki bütün düşmanları öldür dedi. Ben burada... Uf, ya ne kadar güzel şu yeri. Vallahi aşık oldum arkadaşlar kendime ya. Vallahi keşke kız olsaydım, hemen direkt Emirhan'a aşık olurdum. <laughs> Bu ne lan? Ana burada çok lazer mazer var. Burada değişik bir şeyler olmuş. Aha lazerin içine girdim. Bu ne lan? Ya oğlum Cumhurbaşkanı dedi git düşmanları öldür. Ben burada ne yapıyorum ya? Neleri inceliyorum burada ya? Durun bir dakika. Şu düşman mı? Şunu öldürebilir miyim? Ya çok uzakta vuramıyorum ki. Zaten bir de hareket ediyorlar. Arkadaşlar vallahi vurmak imkansız bununla. Vurmak vallahi çok imkansız ya. Aha geldiler mi?
Emirhan abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum vurma dur. Ya çocuk oğlum sen yanıma gelip Emirhan abi deyip niye beni öldürüyorsun sürekli ya? Arkadaşlar bu çocuk kafayı yemiş, gelip gelip beni öldürüp geri gidiyor. Bir de Emirhan abi diyor ya. Oğlum neredesin lan, buraya gel. Buraya gel vallahi benimle dalga geçmek neymiş sana göstereceğim. Bir de benimle dalga geçiyorlar arkadaşlar ya. Aha binaların üstünde helikopter şeyleri falan filan var. Ya şu şehire var ya, düşmanlar gelse düşmanlarla süpermenler savaşsa ne kadar güzel olur ya. Ama ben ne yapıyorum? Tabii ki de şunları öldürüyorum. İçeri girme, öl. Ya tamam sen gel, sen öl, sen öl, sen öl. Sen ölsen de olur. Ölmüyor mu? Oğlum öl ya. Ya o da vuramıyor, ben de vuramıyorum. Ya bu nasıl Süpermen savaşı arkadaşlar ya. Allah'ım ya. Örümcek adam şeyi hiç böyle değildi ya. Direkt vallahi kılıçla tek atıyorduk herkese. Bu ne oğlum böyle ya, bu çok zor. Ama yani kılıçla tek atmak da bir yerden sonra şey olabilir arkadaşlar. Oğlum neler oluyor bir saniye ya. İç savaş çıktı, iç savaş çıktı. Ya ben gidiyorum, hadi görüşürüz ya, sizinle uğraşamayacağım. Aa ben şurada duran adamı öldüreceğim. Kanka selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Ölür müsün acaba? La oğlum nereye gittin gene sen de ya, bari sen öl ya. Buraya gel. dört level oldum arkadaşlar, beş level olunca yeni kostüm açacak. Hemen onu açmam lazım. Ya buraya gel oğlum ya, bir beş level olayım, gel gel. Kanki vallahi bir şey yapmayacağım la, vallahi bir şey yapmayacağım. Kanki buraya gel, buraya gel. Sana çok devlet sırrı bir şey söyleyeceğim. Gel, Cumhurbaşkanı dün beni aradı ya. Oğlum çok önemli bir şeyler söyledi. Gel gel sana anlatacağım bunları. Oğlum bir yerinde dursana ya. <laughs> Yerinde durmuyor. Ya arkadaşlar adamın üstüne taraya taraya öldürdüm mü ne yaptım, kaçtı gitti bir yere ya. Dur bari ben de yere düşeyim bari şuradan. Hop. Of be, ne kadar güzelim ya. Durun uçalım birazcık daha. Dur lan ağacın üstüne saklanabilirim. Aha ağacın içine girdim. Lan. Lan saklandım. Saklambaç. Şaka. <laughs> Lan oğlum ya ne yapıyorum ben burada ya. Ya insanları öldürmem lazım, millet öldürmem lazım diyorum. Binaların arasından geçiyorum gidiyorum. Şurada oho telefon kulübesini şöyle bombardımana tutsak. Ya şöyle aslında şöyle bombalar falan verseymiş. Sadece lazer değil de böyle bombalarımız falan olsaymış mesela. Normalde Superman'in yumrukları falan da çok güçlüydü de lazer varken yumruğu kim kullanacak oğlum ya? Yalnız oğlum ne oldu lan orada, katliam oldu, herkes öldürüyor. <laughs> Lan oğlum herkes paramparçık oldu. beş level olacağım, çok az kaldı. Lan durun bana sıkmayın. Durun bana sıkmayın, dur dur. Level kasıyorum. Ya oğlum sıkma bana işte. Bana sıkma, niye sıkıyorsun ya? Sen beni vuramazsın ki ama ben sana vurarım. Sen beni öldüremezsin ama ben seni öldürürüm. Hehe. Aha beş level oldum lan. Dur dur beş level oldum. Yeni kostüm açacaktı. Bir saniye şunu bir öldürmem lazım ilk önce.
Ya oğlum buraya gel ya. Lan ölsene oğlum, niye ölmüyorsun ya? Arkadaşlar Superman olmanın da tabii ki dezavantajları var. Bütün gün lazer tutturmaya çalışıyorsunuz. Yani şehri kurtarmaya değil, lazer tutturmaya çalışıyorsunuz. Oğlum bizim düşmanımız bunlar değil, bizim düşmanımız lazer ya. Vallahi keşke yumruk yumruğa kapışsak ya, normal böyle boks gibi. Ya böyle bir şey olamaz. Ben gidiyorum oğlum ya. Ne biçim adamlarsınız ya. Evet, bir de şu rüzgar sesi falan çok değişik, çok hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar. Bir saniye ya. Şurada bir yerde bir helikopterin yerişi vardı. Bir tane binanın üstünde helikopter yeri vardı. Neredeydi? Oraya iniş yapacağım. Aha buldum. İniş yapıyorum. Uf ya lan durun, lazeri de kapattım. Lan ne kadar yakışıklı adamım ya. <laughs> Ya çok hoşuma gidiyor ya. Ama yani Cumhurbaşkanı niye her bu görev verdiğinde beni arıyor, ben onu tam olarak anlamadım. Yani bir sürü adam var. Aslında gerçekte Süpermen olan adamlar var. Mesela Babi abi. Aha. Durun. Oo, retro mu? Arkadaşlar retro ne demek biliyor musunuz? Eski Süpermen kostümleri demek. Galiba ilk Süpermen kostümü buydu. Ne yapıyorsun lan? Ben geldim, ben geldim. Yeni kostümümle geldim hatta. Ama galiba arkadaşlar yeni kostüm gücünüzü arttırmıyor. Oğlum seni öldürmem lazım. Buraya gel. Yeni kostümümle ilk adam öldürmemi yapmam lazımdı ya. Neyse ben en son ne anlatıyordum? Mesela Babi abi gerçekten de süper kahraman. Yani kostümünden falan da anlayabiliyorsunuz ki süper kahraman olduğu için. Mesela acaba Cumhurbaşkanı niye onu aramıyor da geliyor beni arıyor, ben onu anlamadım mesela. Şuradan içeri girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Harika. Gerçekten harika. Oğlum bu ne lan? Ana lazer var. Neyse hadi gidelim. Günlerden bir gün Emirhan yine süper kahraman olup yukarılarda dolanıyordu, uçuyordu. Ve şu adamı öldürmek istiyordu ama öldüremiyordu çünkü adam yeni doğmuş. Yeni doğan adamları öldüremeyiz, evet biliyorsunuz ki. Ve şu anda Emirhan'ın videosunu izleyen çocuklar ve bütün arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmak istiyorlarmış. Ve Emirhan da diyormuş ki o zaman hadi hep beraber kanala abone olun ve videoya like atın. Niye like atmıyorsunuz ki? Bence çok mantıklı. Eğer bu videoya bin like gelirse Emirhan bu serinin devamı olarak Batman olma videosu gelecekmiş. Veya başka bir süper kahraman da olabilir. Bilmiyorum, şu an aklına gelmiyor Emirhan'ın. Şu an aklına gelen yeni bir süper kahraman videosu gelebilirmiş. Valla bana öyle dedi arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamam. Bana öyle dedi. <laughs> Oğlum benim lazer bozuldu lan. İstediğim yere ateş edemiyorum, bir dakika. Lan lazer bozuldu. Durun bir dakika. Heh, çıkardım geri taktım şeyi. Düzeldi mi? Düzeldi mi lan? Bakayım bir. Aha düzelmiş, tamam tamam. Şimdi istediğim yere ateş ediyorum, tamam. Oğlum lazer bozuldu diye o kadar çok korktum ki valla. Çok fena korktum ya. Cumhurbaşkanı açıklayamazsın bunu. Yani Cumhurbaşkanı gelip dese bana sen niye düşmanları şehirden temizlemedin Emirhan dese, ben de desem ki Cumhurbaşkanım ama benim hiçbir suçum yok ki, lazerim bozuldu desem bana gülerler. Benimle dalga geçerler. Aha şu çocuk ölecek. Aha öldü. Oğlum altı level oldum ya. Dur dur şu da ölecek. Kaçıyor. Kaçma, buraya gel.
Ha selamünaleyküm lan. Oo. Oğlum çocuğa kafa attım, çocuk parçalandı. <laughs> Yani uçarken birilerine vurmak da aslında mantıklı bir yerden sonra arkadaşlar. Bakın bunu da öldürdüm. Haha. Oğlum çok güçlüyüm ya. Çok güzel, evet. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu seriye bin like'tan fazla beğeni gelirse bu serinin devamını çekerim. Belki yine Superman olup level kasarım veya farklı bir süper kahraman olma şeyi de gelebilir. Tabii ki ilk önce de Cumhurbaşkanı'nın beni araması ve Emir abi böyle böyle şeyler oldu, gidip şehri kurtarman lazım demesi lazım. Yani o da çok önemli arkadaşlar. Çünkü Cumhurbaşkanı aramazsa olmaz. Ne yapıyorsun lan sen burada sahilde? Alo, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun ya?
Ben deyim oğlum, sen niye bana ateş ediyorsun abi deyip.
Abi çok seviyorum ben sana ateş etmeyi.
Oğlum bana niye ateş ediyorsun ya? Sen benim arkadaşım değil misin ya?
Abi bu video ne zaman gelecek?
Ya bu video gelecek işte. Bu video yüklendiğinde videoya like at, tamam mı? Yorum at bir de.
Tamam abi tamam. İlk like benden, hatta ilk yorum benden olacak.
İlk yorum senden olacak mı? Vallahi hiç ilk yorumun senden olacağını zannetmiyorum. Çünkü bir sürü ilk yorum geliyor. Vallahi en az yirmi kişi otuz kişi ilk yorum yazıyor oğlum. Senden nasıl gelecek? Aha öldürdüm bile. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.